Bak şu duru güzel. Bak WhatsApp'ta bir de efekt yok. Al bak. İçi gitti Mehmet Ali'nin içi gitti.
Bir şey diyeceğim.
Söyle.
Ya bu saygısızlığın bedelini ona çok ağır ödeteceğim, haberi olsun.
Kızın sevgilisi var. Kız şarkı.
Nereye davet edecekmiş?
Ya o da yanışında, onun yanında, onun yanında yayında benim tanımadığım bir kız yanında varsa ben de bu akşam başka bir adamla birlikte olacağım.
Biriyle gideceğim diyor bu gece.
Bak yemin ettim. Yapacağım ben bunu bugün.
O bir
O tamamen
Senin dediğin, senin kız vardı ya eskiden, o gece bu gece.
Son dönemde TikTok'ta yaptığı yayınlarla gündeme gelen Mehmet Ali Erbil, bu kez yanında bir başka kadınla yayın açınca olanlar oldu. Gülseren Ceylan, Erbil'in yanında bir kadın görünce sert sözlerle tepki gösterdi.
bak şu duru güzel. Bak WhatsApp'ta bir de efekt yok. Al bak. İçi gitti Mehmet Ali'nin içi gitti.
bir şey diyeceğim.
Söyle kurbanı.
Duyuluyor muyum? Duyuluyor muyum?
Evet duyuluyorsun.
Bu yaptığını karşılığında yaptı ya şimdi bunu.
Evet.
Herkes duysun. Ben bu akşam başka bir adamla bak nasıl birlikte oluyorum. O da haberi olsun. İlk defa o biliyor. Ben onun hariç kimseyle birlikte olmadım. Ama bu saatten sonra bu yaptığının bedelini çok ağır ödeyecek.
O benim kız arkadaşım değil ki.
Haberi olsun. Hayır, canı da nasıl yanacak var ya.
Evet ya, böyle şeyler söylemeyin.
O kadar yanacak ki onun o canı.
O benim Serbest Hoca söylesene. Onun onun erkek arkadaşı var.
Ama kızın sevgilisi varmış Gülseren, öyle düşünme.
Ya bu saygısızlığın bedelini ona çok ağır ödeteceğim, haberi olsun.
Kızın sevgilisi var. Kız şarkı.
Nereye davet edecekmiş?
Ya o da yanışında, onun yanında, onun yanında yayında benim tanımadığım bir kız yanında varsa ben de bu akşam başka bir adamla birlikte olacağım.
Biriyle gideceğim diyor bu gece.
Bak yemin ettim. Yapacağım ben bunu bugün.
O bir
O tamamen...
Senin dediğin, senin kız vardı ya eskiden, o gece bu gece.
Hayır ama ben çok ciddiyim. O, o, onun haberi olsun.
Ha Gülseren yapmaz.
Aha yapmaz.
Yap da.
Gülseren, hayır Gülseren yapmaz yapmaz diyorlar ama Gülseren gerçekten yapacak artık.
Kurban sen
Yap.
Ama bak okusun alttaki chatleri, öyle şeyler yok ki.
biz
Kızı olarak görüyor diyorlar, bak yazıyorlar.
Evet. Bir saattir torunuyum diyorum. Vallahi yok.
kız diyor ki ben torunuyum.
Yolların aslanı.
Ama sen aynı yaşta.
Ne işi varsa yanında kız da yani yalandan beni sinir etmesin kimse.
Biraz mesafeyi koru sen de canısı.
Terbiyesiz oraya ne için gelmiş evine de orada oturuyor.
Ya zaten ekran bu kadar. Ben arkada oturuyorum.
Beni çıldırtmasın o kız da. Kendisi de beni çıldırtmasın. Biraz ahlak ya. Ne böyle ya?
Ben bir şey desene, ben, ben tanımıyorum bile.
Ne işi var senin yanında böyle bir kız ev, evde ne işi
<laughs>
Öyle bir şey olsa zaten çıkar mıyım ya?
var?
Ben saygı duyarım, bitmiş de olsa bir ilişkinin arkasından.
Senin hiç bana saygın, senin, senin hiç bana saygın yok mu?
Var.
Sen o eve nasıl bir kız alıp o yayına geçirirsin? Sen ne kadar saygısız bir adamsın ya. Her şey bitmiş olabilir, biraz saygı olur insanda. Ama ben de bu saatten sonra saygısız olurum. Hani sana aittim ya. Bugünden sonra artık sana ait olmayacağım. Bu gerçekten bak herkesin önünde söylüyorum. Beni tamamen unut.
Bu şekilde konuşma.
Her, her şekilde sen benim ne demek istediğimi çok iyi anlıyorsun. Ben artık sana ait olmayacağım. Çünkü sen bunu hak etmiyorsun.
O zaman sen Bodrum'da mısın?
Herkes de bunu görüyor. Terbiyesiz. Hiç saygınız yok. Hiç terbiyesizsiniz ya. Bodrum'a gidiyormuş, haberlerini alıyormuş. Ben söylüyorum zaten arkadaşına.
Yakın arkadaşına söylüyorum, ben haber veriyorum. Görüntülü arıyorum kızı, gösteriyorum kız kıza gidiyoruz diye.
Bak işte kız namuslu nereye gittiğini söylüyor.
O kadar terbiyesiz işte ama. O, o kadar terbiyesiz ki ama benim bir dakikamı alır bir erkek bulmak.
Hı.
O çok iyi biliyor, terbiyesiz. Hiç utanmıyorsun.
Sana diyor.
Allah utanacak bir şey yapmıyorum ben.
Ya.
Yapmam.
Çok kızdım ya.
Abi sen de hiç üstüne alınmıyor. Bana demiyor, sana diyor.
Sana diyor oğlum.
Sen hala dalga geçiyorsun ama sen bu gece hani rüyalarında gördüğün şeyler var ya, delirdiğin. Sen bu gece rüyalarında onu gör.